Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok neşeli patatesler yapacağız. Hemen tarife geçelim. İlk olarak genişçe bir tencereye şöyle çok az bir su koyuyoruz ve buharlı pişirme aparatlarımızı yerleştiriyoruz. Kesinlikle üst yüzeyin suya değmemesi gerekiyor. Hemen 2 adet orta boy patatesim var. Onları gelişigüzel doğrayıp buharda pişirme aparatının içerisine koyuyorum. Ve hemen kapağını kapayıp ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte pişirmeye başlayacağım. Ara ara bir çatal yardımıyla kontrol edin. Yumuşacık olduklarında tamamdır demektir. Evet, patateslerim yumuşacık bir şekilde pişmişler buharda. Hemen genişçe bir kaba aldım. Tuz ve karabiber ekledim ve bir patates ezici yardımıyla güzelce eziyorum. Ardından beyaz peynir olur, kaşar peyniri olur. Ben çeçil peyniri kullandım şöyle bir tabak kadar. Onları da ekleyip patateslerimi tekrar eziyorum. Tüm malzemeler karıştı. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla patatesleri ve peynirleri şöyle bir toparlayacağım. Hemen ardından galeta unum var, onu ekliyorum ve normal beyaz unum var. Onu da ekledikten sonra bir adet yumurtamı koyuyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Tüm tarif detaylarını ve miktarlarını açıklama bölümüne yazacağım, bilginiz olsun. Şimdi elimle de şöyle bir güzelce yoğuracağım. Bu arada önemli bir bilgi, bu patatesleri eğer suda haşlarsanız kıvamı tam olarak tutmayacaktır. Çok su emmemesi lazım. O yüzden buharda haşlamanız çok çok daha iyi olur. Şimdi hamurumu hemen iki yağlı kağıt arasına alıyorum. Biraz avucumun içiyle eziyorum ve bir oklava ya da merdane yardımıyla şöyle orta incelikte olacak şekilde hamurumu açıyorum. Evet, güzelce açtık. Şimdi böyle istediğiniz ebattaki bir bardak ağzıyla güzel yuvarlak şekiller çıkarmaya başlıyoruz. Bakın kalınlığı da bu şekilde olacak. Zaten pişmiş bir ürün olduğu için fırında çok az duracak ve çok rahatlıkla da pişecektir. Şimdi yuvarlaklarımı bir fırın tepsisine aldım. Böyle herhangi bir pipet yardımıyla önce gözlerini açıyorum. Ardından da bir kaşığın uç kısmıyla gülen suratlarını yapmaya başlayabilirsiniz. Ve şimdi tüm gülen suratlarımız hazır. Fırına vermeden önce hemen biraz üzerlerini fırçayla zeytinyağı alıyorum. Dilerseniz yağınızı biraz baharatlarla çeşitlendirebilirsiniz. Ve şimdi fırından çıktılar ve yemeğe hazırlar. İnanılmaz şeker gözüküyor. Özellikle çocuklar için çok keyifli bir atıştırmalık. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.